Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Clash Royale oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi yine 2.6 oynayacağız test olarak. Bu sefer aşamalı oynayalım. Bu sezon zaten hiç kasmamıştım. Başlardayım. Maçlarda kolay olur. Hemen ilk maçımıza girelim. Bu arada şu anda yanımda atıştırmalık var. Onların da mukbang'ini yapacağız. Şöyle başlayalım. Bir an arkadan okçu attığında XY oynuyor diye şüphelenmiştim de. Herhalde köprü spam gibi bir şey oynuyor, anlamadım. Şöyle çekelim onu. Şimdi haydut'u şöyle oyalayalım. Top öldü, ananı sikeyim dur. Yine rahatsız etmeyi almayı unuttum ya. Neyse. Şöyle hazır safe'deyken. Soğuk çayımızı içelim de. Abi şimdi ne atacaksın onun arkasına? Dur. Bekle. Ulan yazmayın ya. Lan oğlum yanlışlıkla büyütmek için tıkladım. Hayır, biniciyi de atmış. Kafayı yiyeceğim ya. İki vuruş atar oraya. Neyse şimdi bunu nasıl tutacağız? Şöyle diğer tarafa çekelim. Ulan iki tane birden zıpladılar, yazık. Golemin de bir canı var abi. Silahşöre zıplayacaksın değil mi sen? Lan çok canı azaldı ya. Neyse sağ tarafa zaten daha çok vurduk. Rakip bize dokunamadı şu an. Paketi de varmış. Şöyle bir tomruk atayım. O vuracak mı ki? Vuramayacak değil mi? Tamam. Evet, mega şövalyesi de varmış. Ben onu bir dünya turuna çıkartacağım birazdan, hiç sıkıntı etmeyin. Hepinizin zamanı var. Hiç dert tası etmeyin abi. Şöyle birazcık daha gelsin de. Hayda bir dakika, bu olmadı. Şöyle bir evrimli iskeletleri de atalım. Topu da kurayım da. Oo çok iyi lan. Koç binicisi hiç vuramadı. Şöyle çekeceğim mega şövalyeyi. Tam oraya bir alev topu atalım çünkü onlar çok güçlü. Evrimli okçular harbiden çok güçlü olduğu için sıkıntı çıkartır bize. Lan silahşörü koruyayım diye iskeletleri attım da şimdi sıçtık bu arada. Adam ata geliyor. Dur şöyle bir tekrar buz golemi döndürdüm. Gelin abi şöyle. Dur koç bincisini de çekelim de. Harbi sıçtık. Çok büyük sıçaladık hocam. Hocam durun. Gitmeyin. Vuracak mı? Vuramadı, çok iyi lan. Rakip bizim kulemize adam akıllı vuramadı bile.
Ama işte iksir gerideyiz iksir olarak. Şuradan bir binici atayım da savunmak zorunda kalsın. Mega Şövalye'yi destekleyemesin. Şimdi şöyle atacağım. Şunu da atayım. Abi bir dakika bir dakika. İskeletler nereye gitti oğlum? Ya Mega Şövalye evrimine sokacağım şimdi birader. Lan öl artık öl, bacısını siktiğim öl. Bak bir tane daha vurdu ya. Abi kafayı yiyeceğim. Dur. Altın şövalye buraya gel, tamam çok iyi. Kuleye gitme çok iyi. Dur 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 bak hemen emoji atmaya başlıyor orospu çocuğu. Benim buna yenilmemem lazım. Oraya alev topu atmayayım ya. Ona alev topu atmaya değmez. Abi şöyle gel. Ay evrimli okçuna sokayım birader. Bu neymiş ya? Tamam güzel, buz ruhu oturdu oraya. Onu atmayacağım. Abi dur dur zıplama dur. Dur ananı sikeyim senin dur. Kaç videodur Mega Şövalye'den çekiyoruz, vallahi çekiyoruz ya. Abi hayır hayır. Koç binicisi vurma işte vurma. Tamam sıkıntı yok, alacağım alacağım, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sakın dert etmeyin, tasa etmeyin. Şöyle şunu da atayım. Evrim megası yoksa zaten aldık. Ne oldu orospu çocuğu atıyordun emoji. He, orospu çocuğu ne oldu ne oldu? Atsana şimdi de emoji. Atsana emoji. Neyse ben hiçbir şey demiyorum bak adam yüzünden. Mukbang'imi de yapamıyorum. Şunu açalım da. Zaten bir bok gelmiyor bunlardan da. Şunları da alalım. Lan bir dakika, bu hangi maç? Aşamalıya gireceğiz tamam. Şimdi burada ödül yok zaten. Neyse hemen bir maça daha girelim. Bol şans dedik rakibe. Benim infoların gereksizlik yalnız. Rakip de kalp atıyor. Şimdi bir dakika dur. Lan oğlum ya, hızlı gösteremedim refleksi. Elimde bardak vardı. Hayır ya. Ya ben senin ananı sikeyim. Silahşör lütfen bak o balona. Tam çok iyi. Buradan bir hata çıkarız hocam. Kartlarımız birikti.
Mega şövalye atacak diye çok korktum var ya. Ulan silahşör topa vurur diye. Tomruk attım da vuramadı ki. Şöyle atayım bu sefer yemeyiz onu. Reflex is coming. Tamam çok iyi. Silahşör zaten topu silahşörü göremeden öldürüyor. Ona bir şey atmazsa vurur bir tane. Hatta iki tane bile vurabilir. Bir, iki, tam iki tane vurdum. Rakip bize dokunamadı bile. Şöyle bir, aa bir dakika. Dur lan oğlum ya keşke biraz daha geriye atsaydım. Sıçmış olabiliriz bu arada şu an. Abi sen ciddi misin? Nasıl dönmezsin oraya ya? Bir de öfke attı. Kuleyi vermedik sıkıntı yok. Ben bunu savunurum ya. Hani umarım savunabilirim. Şöyle bir tomruk attım. Ya şu an atacak kartım yok ki. Dur. Şöyle bir alev topu. Lan oğlum. Son anda öfke attı adam. Ya neyse ölüm hasarını alacağız. Normalde onu da almayacaktık da. O öfkeyi tam zamanında attı. İskelet ordusu atar belki diye şunu attım. Atmadım. Kötü oldu. Silahşörü de attım. O dart yaşamasın orada. Ama ben niye silahşörü attım? Gerizekalılık yapmış olabilirim. Ama yapmadık yapmadık. Hayır öyle bir şey yok. Şöyle bir alev topu atayım. Tam iyi oyundu diyelim rakibe. Rakip toksiklik yapmadım. Şöyle biraz daha bisküvi yiyeyim de. Yeni emojimizi de aldık. Yine bol şans deyip başladık. Rakip bu arada topçu kule birliği kullanıyor. Umarım lavdasız oynamıyordur bak. Hadi demin balon oynuyordu bir şey demedik. Havaya bakan tek... Ya senin ananı sikeyim ananı. Oyun bilerek yapıyor bunu bak. Hani havaya bakan tek kartım bir şey silahşör. İlla balon atıyor.
Gelin buraya gelin. Şunu atmak zorundayım. Bunu da atayım, silahşöre vurmasınlar, sonradan hata çıksın o. Tamam güzel. Birazcık daha Ice tea içeyim de. Ona ne atacak? Çatısı varmış. Oraya bir tomruk atsam mı? Atmayacağım ya. At bir dakika. Atayım. Umarım çatı ölür ona. Tamam güzel. Dev iskelet oynuyor adam ya. Nasıl vurdu lan oradan ona? Top boşu boşuna gitti bak, gördün mü? Oradan nasıl vurdu harbiden ona? Rakibin kulesinin canında 3331 kalmış. Biz de arkadan silahşörümüzü atalım. O geldiğinde bu arada alev topu atacağım oraya. Oğlum kaçıracağım sandım bu arada o alev topunu. Çok korktum. Hocam şimdi sen bir şöyle gel. Seni de biz bir dünya turuna çıkartalım. Şöyle bir silahşör. Lan oğlum. Buz ruhu evrimli olduğu için. Mega şövalye. Tekrar top. Oğlum var ya orospu çocuğu. Allah'tan geri zekalı rakip. Az daha kule gidecekti lan. Lan tam oturmadı ki bunlar da. Neyse. Aa bir dakika. Şöyle yapalım. Bir de buz golemi. Arkasına binici atmasa. Ay binici diyorum. Büyücü atmasa. Hocam şimdi şöyle bir top dikeyim ben. Silahşörü çıkartamam arkadan falan atamam. Tersten çünkü şey basabilir. Balon. Şöyle alev topunu döndürüp attık hocam. Güzel oynadık orayı. Hocam şöyle gelir misiniz be? Balonu da biraz geriye çekelim. Şöyle şuraya evrimli iskeletler. Mikrofona çok yakın konuşuyorum bu arada. Umarım sesler patlamaz. Şöyle atacağım bak şimdi. Barbarlar atacak oraya. İzle. Ha bir şey değil mi? Atacak da işte iksir olmadığı için gerizekalının. Geç attı. Neyse sıkıntı yok, aldık. Aldık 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 hadi. Bu arada vuruyor değil mi lan? Oğlum ananı sikerim bak. He tamam. Az daha oyun gidecekti lan. Ya hadi iyi oyuncu da geç. Öldürmeyeyim şimdi burada seni bak. Ben sinirli bir insanım ha. Ya ben hangi modu oynadım o da belli değil.
Aşamalıya alıyorum alıyorum kendisi tekrar kupa yoluna çekiyor. Neyse biz kaç maç attık bu arada? 3 maç olmuş tamam. Bir maç daha atalım o zaman. Bakalım. Hızlı biterse bir maç daha gireriz ama uzatmaya giderse bitiririm bu maçtan sonra videoyu. Lan rakipte yine topçu birliği var bak. Taza falan oyna. Ya senin ananı sikeyim oyun gibi. 3 tur anti atıyor ya. Ha bir de iksir golemi oynuyor. Pezevenge bak. Bayağı vurduk Allah'tan. Bunun dönüşünde umarım götten yemeyiz. Tamam şöyle gelelim siz be. Oraya mecbur alev topu atacağım bu arada. Ya mecbur değildim de. Arkadaki fişekçi sıkıntı çıkartacaktı. Tam silahşör aldı orayı güzel. İskeletlerle şimdi bir çekelim o minyonları. Tam çok iyi oldu bu. Rakip bize daha dokunamadı bile. Şu an dokundu. Şimdi bakalım ne atacak oraya. Lan ne yapıyor bu? Hemen basarız hocam. Hiç bekletmem valla. Şuraya bir alev topu at. Dur lan dur. Bekle. Şu an değil. Bu, o fişekçi ana kuleyi açacak zaten. Şöyle fişekçi de harbiden oraya baktığında tam iskeletleri basmalık pozisyon çıktı. Şöyle şuradan binici atacağım. Ortadan da buz golemi basacağım. 10 numara oldu. Abi 10 numara mal. Belli kardeşim. Ben bunu 3 taç çekerim bu arada. 3 taç çekerim. Dur. Aa, silahşör ölmedi lan. Şöyle şuradan basalım bunları. Buradan da binici sallayayım. Tam iyi oyundu diyelim. Lan savunacak mısın? Savunamaz ki. Tam güzel. Hadi bir maça daha girelim o zaman. Bir maç daha akar. Umarım ses güzel çıkıyordur. Bak 4'te 4 gidiyoruz. Tekrar oyna diyeyim hemen. Şimdi Valkyrie var da başka neyi var acaba?
Abi ben acımam oraya direkt yapıştırırım alev topunu. Tamam sen onu koruyorsan ben de bunu korurum. Ulan ya. Silahşör ölmeyecek sandım var ya. O yüzden buz ruhunu bastım. Şöyle gel hocam. Aa, ya hiç gerek yoktu bu arada. Boşu boşuna çarpma attı. Biraz ağız sesi falan da yapayım. Şöyle Valkür'ü diğer tarafa doğru çekelim. Kuleler onu öldürecek zaten. İkiz kuleler ne alaka hocam şimdi? Araştırılsın. Cadı yaklaştığı zaman da. Dur şöyle yapalım. Tamam cadıyı silahşör öldürür zaten. Adam çarpmayı biraz erken attı. Vallahi gençler rakip zeka küpü. Yapacak bir şey yok. Lan oğlum ya iskelet hortunda mı vardı cidden? Tamam şu an bayağı öndeyiz. 2000 hasar öndeyiz. Lan oğlum rakip balon attı sandım yine çok korktum var ya. Şöyle arkadan silahşörü atayım. Oğlum mal mı bu adam? Bu arada yanlış atmadım değil mi? Tamam. Adam 3 tur alev topu fırsatı veriyor bana. Çarpma atar mı yine? Aa rakip sinirlendi. Oğlum at diye bir de silahşöre gitti çarpma attı. Bir dakika bir dakika dur. Abi şu evrimli fişekçiye ayar oluyorum var ya. Tamam. Dur. Haydut tamam çok iyi kestin onları köprüde. Bana binici basmak için fırsat verdi de. Dur. İskelet ordun geldi mi? Hadi. Hadi lan silahşörü döşe oraya. Çok iyisin amına koyayım. Çok iyi çok iyi. Bunu da aldık. Son maçımız olsun zaten bu da. Şöyle şuraya bir spam atalım. Hop. Koştur hafızım koştur hadi. Bitirdik bu maçı da. Güzel oldu ya. 5'te 5. Tombala. Bakalım bundan bir şey ver bari. Ya senin ananı bak. Harbiden hiçbir şey çıkmıyor bak. İşe yarar bir tane şey vermedi videolarda neyse. O zaman bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.